Cevap verir misin lütfen? Um, Poyraz. Dalga geçer misin?
Oyuncu Hazar Ergüçlü, Timsah Ateşi adlı tiyatro oyunu için ülkemizde. Başarılı meslek yaşamı, aldığı ödüller, dizi, film ve tiyatro oyunlarındaki başarılı performansıyla Kıbrıslı Türkleri gururlandıran Ergüçlü, son olarak da bir Yılmaz Erdoğan projesi olan İnci Taneleri dizisinde canlandırdığı Dilber karakteriyle adından söz ettiriyor. B R T olarak Hazar Ergüçlü ile İnci Taneleri dizisini, kariyerini, geleceğe yönelik projelerini konuştuk.
İlk kez Kıbrıs'ta oynayacağımız için çok mutluyum. Ayrıca bu ayrı bir mutluluk çünkü ilk defa ailemin, yani bir tek annem babam seyretme fırsatını yakaladıydı. Bütün kuzenlerim, akrabalarım, herkes geliyor. Ayrıca Kıbrıslı seyirci geliyor. Bu yüzden çok çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Merakla bekliyorum. Nasıl iki oyun olacak, seyircimiz nasıl olacak? Heyecanla bekliyoruz.
Ergüçlü, İnci Taneleri dizisinde canlandırdığı Dilber karakterini de anlattı.
Final yapmayacak şu an. Yani sezon finalimiz var. Ee, çok mutluyum. Uzun zaman sonra ilk defa televizyonda bu kadar zevkle oynadığım ve her hafta yeni bölümü heyecanla beklediğim bir projenin içindeyim. Çok mutluyum. Ee, çok çok güzel. Yani bir ses çıkar, evet, yani yaptığın işin ses getirmesi güzel bir şey. Çok güzel bir duygu.
Hazar Ergüçlü'den özellikle oyunculuk alanında kariyer yapmak isteyen gençler için tavsiyeler de aldık.
Yani şöyle, şimdi buradan dönüp bir şey söylediğin zaman aslında kulağa çok basit geliyor. Yani hatta klişe geliyor bir sürü tavsiye ki ben tavsiye verecek pozisyonda değilim bence ama yani kendi tecrübemden yola çıkarak bir şey söyleyecek olursam ne kadar klişe de gelse yani bence bugün başka bir gazeteci arkadaşla daha konuştuk. Bence beni yani sür, kariyeri oluşturmamı ve sürdürmemi sağlayan şey hiçbir kötü şarta, berbat şeylere rağmen tercihimden vazgeçmemem oldu. Yani ben ısrarla orada durmaya, işimi yapmaya, duruşumu bozmamaya devam ettim. Yani ne olursa olsun orada direnmek bence e, başarıyı getiren şey.
Dizi, sinema ve tiyatroyu bir arada yürüten Ergüçlü bunun zorluklarını da paylaştı.
Hepsinin ayrı bir enerjisi var ama ayrı keyifleri de var. E, hepsinden aldığım keyif apayrı gerçekten. Yani hiçbirini bırakmazdım, öyle söyleyeyim yani. Tiyatro benim için çok tamamen terapötik etkisi olan bir şey ama o da oldukça zor ve yorucu tabii ki bütün iyi özelliklerine rağmen. Dizi de öyle, sinema filmleri.
Ya fiziki bir yorgunluk yaratıyor ama bence ruhsal tolerans, yani ruhsal olarak yorgun değilim yani toleransım henüz o kadar düşmedi. Ha, öyle zamanlar olduğu oluyor, arka arkaya çok ara vermeden proje yaptığınız zaman gerçekten insanın sinirleri biraz bozuluyor yani çünkü bu iş tam bütün vakti alan bir iş. Hani ofisi kapatıp eve gidip bir öyle bir şans yok yani, benim işim kafamın içi yani ve orada <laughs> yaşamaya devam ederim.
Hazar Ergüçlü ile geleceğe yönelik hayalleri, hedeflerini de konuştuk.
Benim bugüne kadar hep böyle hayal kurma şeklim şöyle oldu. Yani uzun vadeli değil de böyle yani on yıl içinde kendimi şurada görüyorum filan gibi değil. Ya hiçbir zaman zaten nasıl insanlar bu kadar net olur ben onu da anlamam. Ben hiç öyle biri <laughs> olmadım. Öyle büyük hayaller de kurmadım. Önümdekine odaklandım. Sevdiğim şeylere odaklandım. Ee, o an yapmaktan zevk aldığım şeylere ve iyi kalmaya, pozitif kalmaya, iyi biri olmaya çalışarak baktım hep. Yani hayallerim de o şekil, öyle şekillendi diye düşünüyorum. Yani hep pozitif yaklaşarak elimin altında ne var, ben ne yapabilirim, ne isterim filan diye düşündüğüm olmuştur ama genellikle önüme gelenler içinden hep bir heyecanlanmaya çalıştım.
Hı hı. Evet. Peki Kıbrıs'a yönelik farklı bir proje olur mu gelecekte? Bunu da öğrenelim.
Ee, bilmem, umarım olur yani. Umarım olur, bilmiyorum. Hayallerimin içinde tabii ki burada bir şeyler yapmak tabii ki var. Yani benim bütün geçmişim burada. Ben on altı on yedi yaşındayken buradan gittim sonuçta. Orada büyüyen bir çocuk değilim. Tamamen buralıyım. Burada doğdum, büyüdüm filan. Yani var ama henüz ne olduğunu bilmiyorum. Sadece böyle bir his var kafamın içinde. Muhtemelen yıllar içinde ya oluşur ya oluşmaz. Nereye gideceğini bu duygunun göreceğiz.
Timsah Ateşi adlı oyundan elde edilecek gelirle Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği ile Girne Belediyesi Hayvan Barınağı ve Rehabilitasyon Merkezi'ne katkı sağlanacağını da anımsatan Ergüçlü, böyle anlamlı bir projeye ellerinden gelen katkıyı yapmaya hazır olduklarını söyledi.